Canlarım selam. Hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. doksan günde A Y T Fizik kampımızın geldik yetmiş beşinci gününe. Bugün atom modelleriyle ilgili video ders kitabımızdaki soruların çözümlerini yapacağız. on beş tane soru çözeceğiz ve genel olarak atom modellerini güzel bir şekilde tekrar etmiş olacağız. Hadi bakalım, A Y T Fizik kamp kitabımızda sayfa kaçta kalmıştık hemen bakıyorum sizler için. Sayfa iki yüz doksan yedi. iki yüz doksan yedi ile iki yüz doksan dokuz arasındaki soruları bu videoda birlikte öğreneceğiz. Ben hazırım. Eğer sen de hazırsan dersimize yüksek bir enerjiyle birinci soruyla başlayalım. Rutherford ve öğrencileri alfa parçacıkları ile yaptığı deneyde alfa parçacıklarının büyük bir kısmının altın levhanın içinden hiç sapmadan geçtiğini gözlemlemiştir. Bu durumda aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Alfa parçacığı dediğimiz şey helyumun pozitif yüklü tanecikleriydi. Dolayısıyla bunları incecik bir altın levhanın üzerine gönderdi ve deney sonucunda bu artı yüklü taneciklerin birçoğunun hiçbir sapmaya uğramadan direkt karşıya geçtiklerini gözlemledi. Bu atomun içerisinde büyük boşlukların olduğunun göstergesiydi. Sadece bazı alfa parçacıkları doksan dereceden daha büyük açılarla sapma gösterdi. Demek ki bunlar pozitif olduğuna göre pozitif bir tanecikle karşılaştığı için sapmaya uğradı. Yani atomun içerisinde büyük boşluklar var. Çekirdek denilen bir noktada artıların bulunduğunu ispatladı. Eğer Thomson'ın dediği gibi olsaydı, yani artılar ve eksiler homojen bir şekilde dağılmış olsaydı, o zaman alfa tanecikleri artı yüklü olduğu için buradan geçerken bu artılar onu iterdi ve bu tarafa doğru sapardı. Yani birçoğu direkt karşıya geçemezdi. Mesela buradan geleni buradaki artılar iterdi ve bu tarafa doğru sapmaya uğrardı. Buradan gelen alfa taneciği buradaki artılar tarafından itilirdi ve bu tarafa sapardı. Ama öyle olmadı. Demek ki Thomson'ın dediği gibi artılar her yere dağılmamıştı. Sadece bir bölgede yoğunlaşmışlardı. Bu da oranın çekirdek olduğunu gösteriyordu. Yani atomun çekirdeğinin pozitif yüklü olmasıyla bunun alakası yok. Atomun merkezinde çekirdek olduğuyla alakası yok. Eğer bize deseydi ki alfa taneciklerinin çok az bir kısmı doksan dereceden daha büyük açılarla sapıyor, o zaman cevabı A şıkkı olurdu. Ama öyle demiyor. Diyor ki çoğu sapmadan geçiyor. Bu da boşlukları bize anlatıyor. Atomun boşluklu yapıda olduğu doğru cevap C şıkkı. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Şimdi diyor ki Rutherford atom modeli yukarıdakilerden hangilerini açıklayamamıştır diyor. Çekirdekte pozitif yük olduğunu. E zaten çekirdeği Rutherford buldu. Yani bunu açıkladı. Çizgi spektrumunu ve atomların elektromanyetik ışınımını Rutherford açıklayamadı arkadaşlar. Rutherford'a göre atom her enerji düzeyinde ışıma yapması gerekiyordu ve her enerji düzeyindeki ışığı da soğurabilmesi gerekiyordu. Ama yapılan deneyler, en azından hidrojen için gösterelim, hatırlatalım. Çizgi spektrumunu gösterdi bize. Yani hidrojen her enerjiyi almıyordu. Sadece buradaki enerjiyi almıştı, buradaki enerjiyi ve buradaki enerjiyi almıştı. Yani bütün ışık spektrumunun içerisinde sadece bazı bölgelerdeki enerjileri soğuruyordu ve ışıma yaparken de sadece bazı enerjileri yayınlayabiliyordu. Rutherford'un sistemine göre bütün ışık enerjilerini yayınlayabilmesi gerekiyordu ve hepsini soğurabilmesi gerekiyordu.
Yani çizgi spektrumunu ve elektromanyetik ışınımı Rutherford açıklayamadı. Cevabımız bundan dolayı iki ve üçtür. Bohr atom teorisine göre, bakın hangi teoriye göre dediğine dikkat edelim. Hangileri yanlıştır diyor. Elektronlar pozitif yüklü çekirdeğin çevresinde Coulomb kuvveti etkisiyle ışıma yapmadan kararlı yörüngelerde dolanır. Bohr'un birinci postülası buydu. Kararlı yörüngelerinde dolanırken ışıma yapmazlar diyordu. Yani bu doğru. Biz yanlışları arıyoruz. Elektronlar atom çevresinde herhangi bir uzaklıkta bulunabilir diyor. Hayır, bu Rutherford'a göre doğrudur. Ama Bohr böyle demiyor. Bohr diyor ki R eşittir A sıfır çarpı N kare bölü Z. Yani N yerine bir yazdığında R çıkıyor, iki yazdığında dört R çıkıyor, üç yazdığında dokuz R çıkıyor. Herhangi bir yerde dolanırlar ifadesi Rutherford'a ait. Bohr'a ait değil, bu yanlış. Çekirdeğin çevresinde kararlı yörüngelerde dolanan elektronların açısal momentumu H bölü iki pi'nin tam katlarıdır diyor. Evet, açısal momentumun kesikli olduğunu ve N çarpı H bölü iki pi olduğunu söyledi. N de tam sayı değerleri aldığına göre ne oluyor? Bunun tam katları oluyor. Yani bunu da Bohr söylüyor. Buna yanlış dediğimiz sadece iki oluyor. Cevabımız bir. Şey, Bursa pardon. Civa atomunun bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Buna göre enerjisi otuz bir nokta iki elektron volt olan bir foton en çok kaç tane civa atomunu iyonlaştırabilir diyor. Şimdi soruda dikkat etmemiz gereken nokta otuz bir nokta iki elektron volt olan bir foton gönderiliyor. Eğer buraya bir elektron gönderilseydi sorunun çözümü farklı olurdu. Elektronlar enerjisi yettiği kadar atomları iyonlaştırabilir. Yani buradaki temel haldeki bir elektronu buradan buraya çıkartmanın bedeli on nokta dört. E bir tane daha çıkarsan on nokta dört ne yapar? yirmi nokta sekiz. Bir tane daha çıkarsan ne yapar? Toplamda otuz bir nokta iki yapar. Yani eğer biz buraya foton değil de elektron gönderseydik tam üç tane atomu ne yapabilirdik? Elektronunu iyonlaştırabilirdik. Cevabımız ne olurdu? C olurdu. Ama biz buraya foton gönderiyoruz. Bir foton yalnızca bir elektron ile etkileşebilir. Ve etkileştikten sonra da kendisi kaybolur. Yani fotonda şöyle bir şey yok. Ben birazını buna vereyim, birazını buna vereyim, kalanıyla da orayı terk edeyim falan. Fotonda böyle bir muhabbet yok. Dolayısıyla sadece bir tanesini iyonlaştırabilir ve bunun bedeli on nokta dörttür. Geriye yaklaşık olarak ne? Yaklaşık değil, tam olarak yirmi nokta sekiz kalıyor. İşte kopardığı elektrona yol haçlığı olarak verir. Yani koparılan elektronun kinetik enerjisi yirmi nokta sekizdir. Çünkü artık foton diye bir şey yok. Kalan enerjisini koparılan elektrona kinetik enerji olarak veriyor. O yüzden bir foton ne kadar enerjisi yüksek olursa olsun sadece bir tane elektronu iyonlaştırabilir, atomdan ayırabilir. Cevabımız A şıkkı oldu. Bir elemente ait enerji seviyeleri veriliyor. Buna göre temel haldeki atomları yukarıdakilerden hangileri uyarılırsa atomdan bir buçuk elektron volt enerjili fotonlar yayılabilir.
Şimdi atomdan foton yayılması demek temel haldeki elektronlar yukarı çıkacak ve aşağı doğru dönerken bir buçuk elektron voltluk enerjili fotonlar yayacak. Şimdi bakıyorum burada bir buçuk fark olan mesela dokuz buçukla yedi var veya sekiz ile altı buçuk var. Yani buraya kadar uyarılan bir elektron eğer buradan buraya dönerse, yani dokuz buçuktan yediye inerse arada bir buçuk var. Dolayısıyla enerjisi bir buçuk elektron volt olan bir foton ne yapabilir? Yayınlayabilir. Bu birinci ihtimal. Bir de sekizden altı buçuğa geliyorsa, yani buradan buraya kadar dönerse elektron, o zaman da aradaki fark yine sekizden altı buçuğa çık bir buçuk kalıyor. Yine enerjisi bir buçuk olan ne olur? Fotonlar yayınlayabiliriz diyoruz. Sorunun çözümü bununla ilgili. Şimdi diyor ki ben bunu dokuz nokta beş olan fotonla uyarsam olur mu diyor. Evet, sen bunu buradan alırsın. dokuz nokta beş tam isabet ettiği için fotonda biliyorsunuz tam isabet şartı var. Buradaki elektronu buraya çıkartırsın ve elektron buraya çıkarttığı, çıktığı için buradan buraya inerken bir buçukluk bir foton yayınlar. Yani böyle bir ihtimal var. sekiz enerjili fotonlar diyor. E sekize bakıyorsun tam buraya isabet ediyor. Eğer sen bir elektronu buradan buraya çıkartabilirsen, sekize çıkartabilirsen o da sekizden altı buçuğa inerken bir buçukluk bir foton dışarı salar. Yani ışıma yapar. Dolayısıyla bu ihtimal de var. yedi elektron voltluk fotonlar diyor. E bakıyorsun yediye çıkartırsa buraya çıkmış olur. E buradan aşağı doğru dönerken yediden altı buçuğa yarım var ya da buradan buraya altı buçuk var ya da buradan buraya yedi var. Yani bunların içerisinde bir buçuk var mı? Yok. Bu olmaz. Sorumuzun cevabı bir ve iki D şıkkı olacaktır. Sezyum atomlarının bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Kinetik enerjileri üç nokta sekiz elektron volt olan elektronlar sezyum buharından geçiriliyor. Bakın burada elektron ya da foton yazması yorumlarımızı tamamen etkiliyor. Buna göre buhardan ayrılan elektronların enerjileri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi biz bu odanın içerisine enerjisi üç nokta sekiz olan elektronları gönderdik. Birinci ihtimal. Elektronlar hiçbir atomu uyarmadan ortamı terk edebilir. Dolayısıyla hiç enerji kaybetmeden yani üç nokta sekiz ile odanın dışına çıkabilirler. Böyle bir ihtimal var. Ya da elektron gelir temel haldeki bir tane elektronu buraya çıkartır. Yani n eşittir ikiye çıkartır. Bunun bedeli bir nokta otuz sekizdir. Dolayısıyla üç nokta seksenden bir nokta otuz sekizi öderiz ve geriye ne kalır? iki nokta kırk iki kalır. Yani dışarı iki nokta kırk iki ile de çıkabilirdi ama şıklarda böyle bir ihtimal verilmemiş olabilirdi ama. Peki başka ihtimal var mı? E biz buradaki elektronu eğer buraya çıkartırsak, yani iki nokta otuza çıkartırsak, o zaman üç nokta sekizden iki nokta üçü çıkartırsak geriye bir buçuk kalır. Bakıyorum A şıkkı. Yani böyle bir ihtimalle var mıymış? Evet varmış. Peki ben bir elektronu buradan alıp buraya çıkartabilir miyim? Bedeline bakıyorum üç seksen yedi ama bende üç seksen var. Yani yetmiyor. Demek ki ben elektronu iyonlaştıramıyorum.
Peki başka nasıl ihtimaller var? Şimdi buradan gelen elektron bir tane atomun elektronunu n eşittir ikiye çıkartıp bir tanesini de n eşittir üçe çıkartabilir. Yani farklı farklı atomların elektronlarından bir tanesini n eşittir ikiye, bir tanesini n eşittir üçe çıkartabilir. Yani elektron gidiyor. Önüne bir tane atom geliyor. Ona bir çarpıyor. Onu bir otuz sekize çıkartıyor. Sonra devam ederken bir tanesine daha çarpıyor. Onu da iki otuza çıkartıyor. Böyle bir ihtimal var. Çünkü elektron çarptığında kaybolmuyor ki. Foton gibi değil. Dolayısıyla hem bir otuz sekize öder hem de iki otuzu öder. Bunların ikisini topladığımızda geriye ne kalır bakalım. iki otuz bir daha zaten üç otuz yapıyor. İşte üç altmış sekiz yapıyor. üç nokta altmış sekiz geriye sıfır nokta on iki gibi bir şey kalır değil mi? Evet, bakıyorsun şıklarda bu da var. Peki başka nasıl bir ihtimal var? Bir atomun elektronunu bir otuz sekize çıkartır. Kalan enerjisiyle başka bir atomun elektronunu da bir otuz sekize çıkartabilir. Yani iki tane bundan ödeme ihtimali var. O zaman bir otuz sekizden bir tane ödedi. Bir tane de başka bir atoma ödedi. iki nokta yetmiş altıyı ödedi. E geriye ne kalır? İşte buradan sıfır nokta dört kalıyor. Bir de buradan üç nokta sekiz olduğu için bir kalıyor. Yani geriye bir nokta sıfır dört kalıyor. Şıklara bakıyorsun, böyle bir ihtimal de var. Ama sıfır nokta üç gibi bir ihtimal hiçbir şekilde oluşmuyor. Hidrojen atomunun bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Kinetik enerjisi on beş elektron volt olan bir elektron taban enerji durumundaki bir atomla etkileşiyor ve atomun açısal momentumu H bölü pi kadar artıyor. Demek ki elektron üst yörüngelere çıkmış çünkü açısal momentum artıyor diyor. Buna göre elektronun atomu uyardıktan sonraki kinetik enerjisi kaç elektron volttur diyor. Şimdi soru bize atomun enerji seviyelerini vermiş. Çünkü buralardaki eksi değerleri bize bunu anlatıyor. Hani elektron atoma bağlıydı, bundan dolayı enerjimiz negatifti falan hatırlarsınız. Ama bize ise uyarılma enerji düzeyleri lazım. N eşittir bir temel durum. Buradaki enerjinin, uyarılma enerjisinin biz sıfır olduğunu biliyoruz. Yani buraya uyarmak için bize bir şey vermene gerek yok. Çünkü biz zaten buradayız. Dolayısıyla burası sıfıra gelmesi lazım. E, n eşittir birin sıfıra gelmesi için buraya artı on üç virgül altı eklememiz gerekiyor. Yani birbirini götürsün ve sıfır olsun. O zaman buraya da on üç virgül altı ekleyeceğiz ve ne olacak? Değer on nokta iki olacak. Buraya da on üç virgül altı eklediğimizde on iki nokta bir olur. Buraya da on üç virgül altı eklediğimizde on iki virgül yetmiş beş olur. Buraya eklediğimizde on üç virgül altı olur. Yani taban durumundaki temel haldeki bir elektronu buradan alıp koparmak için, iyonlaştırmak için ne ödememiz gerekiyor? on üç virgül altı ödememiz gerekiyor. Şimdi soru bize diyor ki açısal momentum H bölü pi kadar artacak diyor. Şimdi açısal momentumun formülü n çarpı h bölü iki pi kadardı. Ama şu anda biz n eşittir birdeyiz. Yani n yerine bir yazdığımızda bizim açısal momentumumuz bir h bölü iki pi.
Biz kaçıncı seviyeye çıkmamız gerekiyor ki burası h bölü pi kadar artsın? Formülden biraz kopya çekebiliriz. N çarpı h bölü iki pi'ye. Buraya iki gelmesi gerekiyor ki ikiler gitsin ve h bölü pi kadar artsın. Yani n yerinde iki tane değişimin olması lazım. Yani buradan buraya çıkmamız gerekiyor ki n yerine üç yazalım. Yani n yerinde iki tane bir değişim olsun. Dolayısıyla eğer üçüncü seviyeye gelirsek ne olur? üç çarpı h bölü iki pi olur. Dolayısıyla üç h bölü iki pi'den bir h bölü iki pi'yi çıkartırsak ne olur? iki tane h bölü iki pi kalır. Dolayısıyla bizim açısal momentumumuz h bölü pi kadar artmış olur. Yani biz şuradaki ifadeden n eşittir birden n eşittir üçe çıkacağımızı anlıyoruz. Dolayısıyla ne kadar bedeli var bunun? Buradan buraya çıkmanın bedeli on iki nokta birdir. Yani biz on beşten on iki nokta biri çıkartacağız. Hadi yapalım bunu. on beş eksi on iki nokta bir yaptığımızda sıfır nokta doksan olursa on üç yapıyor. iki nokta doksan diye bir şey kalıyor. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A şıkkı olacak canlarım. Hidrojen atomunda temel hal düzeyindeki bir elektronun yörünge yarıçapı R, bu yörüngedeki hızı V'dir. Elektron uyarılıp dördüncü kararlı yörüngeye çıkartıldığında yörünge yarıçapı ve hızı ne olur? Temel durum demek n eşittir bir demek. Biz buradan alacağız, dörde götüreceğiz. Şimdi yarıçapın A sıfır çarpı n kare bölü z ile bulunduğunu biliyoruz. Hızın ise ne ile orantılı olduğunu biliyoruz? Z bölü n ile. Dolayısıyla birinci yörüngedeyken R yerine ne yazacağız biz? R yazacağız. Soru zaten R demiş. Hızına da V demiş. Ama dörde geldiğimizde ne olur? Burasının karesi, yani dördün karesinden on altı gibi bir sonuç çıkar. O zaman biz buna on altı R deriz. Hemen bunları eliyorum. R on altı oldu. Hıza gelelim. Şimdi buraya bir yazdığımızda sonuç V çıkıyorsa ben buraya dört yazdığımda ters orantılı olduğu için V bölü dört olur. Yani çizgisel hızım dörtte birine iner. Cevabımız da C şıkkı. Hidrojen atomlarının spektrumunda görülen Lyman ve Balmer serisine ait çizgilerin bazılarının oluşumu şekildeki gibidir diyor. Buna göre bakalım ne sormuş. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Lyman serisini oluşturan fotonların dalga boyu Balmer serisini oluşturanların dalga boyundan küçüktür diyor. Şimdi fotonun enerjisini hatırlarsak H çarpı C bölü lambda şeklindeydi. Dalga boyu büyük olanın enerjisi küçük oluyordu. E baktığımda Lyman serisinin enerjileri daha büyük. Mesela bunun enerjisi on nokta iki ile sıfırın farkı, yani on nokta iki. Ama Balmer serisine baktığımda on iki nokta birden on nokta ikiyi çıkart, burada bir doksan gibi bir şey kalıyor. Mesela on üç nokta sıfır altıdan on nokta ikiye bile inse burada da işte yaklaşık ne oluyor? iki küsürlük bir şey kalıyor. Ama Lyman serisine baktığımda on iki yetmiş beşten sıfıra iniyor. Yani şunun enerjisi on iki yetmiş beş, ne kadar büyük. Mesela bunun enerjisi on nokta iki. Yani Lyman serisinin enerjileri kesinlikle Balmer'den daha büyük diyebiliyor muyuz? Evet diyebiliyoruz. Enerjisi büyük olanın da dalga boyu küçüktür. Demek ki Lyman alfanın dalga boyu küçük olacak. Mesela örnek veriyorum Balmer alfadan. Yapmamız gereken bu. Lyman serisini oluşturan fotonların dalga boyu Balmer serisinden küçüktür diyordu. Baktığımda doğru. Çünkü Lyman'da enerji büyükse ne oluyor? Dalga boyu küçük oluyor. Çünkü ters orantılı olduğunu sizlere söylemiştim. O zaman bu doğru.
Lyman serisindeki fotonların hızı Balmer'den fazladır. Hayır, bunların hepsi fotondur. Dolayısıyla bunun hızı da ışık hızıdır. Bunun hızı da ışık hızıdır. Bunun hızı da ışık hızıdır. Hızlar arasında bir fark yok. Lyman serisini oluşturan fotonların momentumları Balmer serisinden büyüktür diyor. Şimdi fotonun momentumunu hatırlayın. E eşittir P çarpı C demiştim. Yani momentumu büyük olanın enerjisi de büyük oluyor. E Lyman serisinin enerjileri daha büyük olduğuna göre o zaman momentumları da daha büyüktür. Burada da Lyman'ı oluşturan fotonların momentumları Balmer'den büyüktür diyor. Yani bu da doğru. O zaman cevabımız bir ve üç D şıkkı olacaktır. Temel halde bulunan atomlara elektron ya da foton yoluyla enerji aktarıldığında uyarılan elektronlar üst enerji seviyelerine çıkarlar. Üst enerji seviyelerine çıkan elektronlar burada on üzeri eksi sekiz saniye içinde foton yayınlayarak, yani yukarıdan aşağı inerken foton yayınlıyor, ışıma yapıyor, emisyon diyoruz buna. Temel hale geri dönerler. Atom aynı zamanda ısıtılarak ya da birbiriyle çarpıştırılarak da uyarılabilir diyor. Buna göre olaylarından hangileri yukarıda verilen bilgiler ışığında gerçekleşir diyor. Yani bir uyarılma olayını bizlere soruyor. Floresan lambalarda uygulanan gerilim yardımıyla hızlandırılan elektronların uyardığı atomların ışıma yaparak odayı aydınlatması. Sonuçta elektronlar uyarılıyor, yani üst yörüngelere çıkıyorlar. on üzeri eksi sekiz saniyede tekrar temel hale dönerken de ne yapıyorlar? Bir ışıma yapıyorlar ve bu da odayı aydınlatıyor. Yani yukarıyla ilgili. Akkor lambaların içinden geçen elektronların teli ısıtması sonucunda uyarılan atomların ışık yayması. Sonuçta yine burada bir atomun uyarılması mevzusu var. Elektronlar yukarı çıkıyor, geri dönerken ışıma yapıyor. Yani bu da ilgili. Demir çelik fabrikalarında ısıtılan neydi? Uyarmanın yöntemlerinden bir tanesi de ısıtmaydı. Demir ya da çeliğin ışık yayması, ısıtıldığı zaman elektronlar yukarı çıkıyor, uyarılıyor. Tekrar geri dönerken ışık saçıyorlar. O zaman bir iki üç cevabımız E şıkkı olacaktır. Hidrojen atomuna ait bazı enerji seviyeleri veriliyor. Hidrojen atomu enerjisi on üç nokta sıfır altı olan bir foton ile uyarılırsa uyarılan atom temel seviyeye dönerken en çok kaç farklı ışıma yapabilir? Şimdi fotonla uyarıldığı zaman tek bir ihtimal var. Neydi? Tam isabet olması lazım. İsabeti yaptı ve elektrondan farkı şuydu. Eğer elektronla uyarsaydık diyorduk ki buraya kadar uyarabiliriz ama buraya da uyarabiliriz. Buraya da uyarabiliriz, buraya da uyarmış olabiliriz diyoruz. Elektron olsaydı bu. Çünkü keyfine kalmış. Hiç uyarmadan ortamı terk de edebiliyor ya da gücü yeterse buraya kadar uyarabiliyor. Ama bu illa gücü yetiyor diye n eşittir beşe çıkartacak diye bir şey yok. Elektron olsaydı öyle çözecektik. Ama foton dediğinde tam isabet ettiği yere uyarır. Yani buraya uyarır. Dolayısıyla n eşittir ikiye uyarma şansı yok. N eşittir üçe uyarma şansı yok. Direkt buraya uyaracak. Şimdi atomun elektronu buraya uyarıldıktan sonra tabii ki de aşağı dönecek. Diyor ki bak kaç farklı ışıma yapabilir diyor. Bunun formülü neydi? N çarpı n eksi bir bölü iki şeklindeydi. N yerine beş yazalım. beş çarpı dört bölü ikiden on farklı ışıma yapabilir. Sorumuzun cevabı A şıkkı olacaktır.
Temel durumdaki hidrojen atomu on iki nokta yetmiş beş elektron volt enerjili bir fotonla uyarılıyor. Foton tam isabet yapıyordu. Dolayısıyla buradan alacak elektronu buraya kadar uyaracak. Tamam. Atom temel duruma dönerken sadece iki ışıma yapıyor. Burası önemli. Işımalardan biri Lyman serisine, diğeri de Balmer serisine aittir. Bu ışımaların dalga boyları lambda bir ve lambda iki olduğuna göre bunlar arasındaki oran kaç olabilir diyor. Şimdi canlarım, Balmer serisi denmesi için n eşittir ikiye inmesi lazım. Dolayısıyla bunun şöyle bir hamle yapma şansı yok. Yani ben buradan direkt buraya ineceğim. Eğer sen buradan direkt buraya inersen n eşittir ikiye uğramamış olursun. Ama Balmer serisine ait bir ışıma gerekiyor. Dolayısıyla buradan buraya inmiş olabilirsin. Sonrasında buraya inmiş olabilirsin. Böyle bir ihtimal var. Ama şöyle bir ihtimal de var. Önce buradan buraya inmişsindir. Sonra buradan buraya inmişsindir. Sonra da buradan buraya inmişsindir. Ama sadece iki ışıma yapıyor dediği için bu ihtimal de söz konusu değil. Çünkü iki tane ışıma yapıyor. Başka bir ihtimal yok. O zaman burada üç ihtimal oldu. Yani demek ki tek ihtimalimiz buradan buraya inecek, buradan da buraya inecek. Şimdi biz bunların enerjilerini bulursak dalga boyları hakkında da yorum yapabiliriz. Çünkü enerji eşittir H C bölü lambda şeklindeydi. Yani dalga boyu ve enerji arasında ters bir ilişki var. Yani enerjileri oranının tam tersi dalga boyları oranıdır diyebilirim. Ters orantı olduğu için. Şimdi bunun enerjisi ne kadar? Yani Lyman'ın enerjisi ne kadar? on nokta ikiden sıfıra. Dolayısıyla bunun enerjisi on nokta iki. Peki bunun enerjisi on iki yetmiş beşten on nokta yirmiye. Yani şuradan iki elli beş mi oluyor? ona iki koysan on iki olur. elli beş daha koysan aynen. Bunun da iki virgül elli beş olduğunu görüyoruz. Enerjileri oranını sorsaydı on nokta ikiyi iki nokta elli beşe bölecektik ve bu yaklaşık, yaklaşık mı tam oluyor mu? dört kere iki sekiz yapar. dört kere elli beş de iki yüz yirmi yapar. Yani iki virgül yirmi on nokta yirmi, bak tam isabet. Yani dört katı. Demek ki bunun buna oranı dört çıkıyor. Enerjileri arasındaki oran dört ise dalga boyları arasındaki oran da tam tersi. Yani bir bölü dörttür. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Yani bunun enerjisine dört E, bunun enerjisine de bir E diyebilirim ben, değil mi? dört çıkması için. Enerjisi dört E olanın dalga boyu lambda bölü dörttür. Enerjisi bir E olanın da dalga boyu sadece bir lambdadır. Dolayısıyla lambda bölü dördü lambdaya bölüyorsun bak. Lambda bölü dört bölü lambda yaptığında yukarıdaki aynen yazılıyor. Üstteki de alttaki de ters dönüp geldiğinde ne olacak? Cevabın bir bölü dört çıktığını yine bulabilirsin. Hidrojen atomuna ait bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Buna göre üçüncü uyarılma düzeyine bak n eşittir dört diye ben belirttim. Ama sorularda her zaman bu bilgi bize verilmiyor. Üçüncü uyarılma düzeyi deyince sen n eşittir dördü anlayacaksın bak. Buradan buraya gelse birinci uyarılma düzeyi oluyor. Buradan buraya gelse ikinci uyarılma düzeyi oluyor. Buradan buraya geldiğinde de üçüncü uyarılma düzeyi oluyor. Yani üçüncü uyarılma düzeyi demek n eşittir dört demek. Demek ki temel haldeki elektronlar n eşittir dört seviyesine çıkartılmış. Diyor ki bir hidrojen atomunun açısal momentumu h bölü pi kadar azaldığında yaptığı ışımanın enerjisi kaç elektron volttur? Şimdi açısal momentumun formülü n çarpı h bölü iki pi değil miydi? Ama soru bize h bölü pi kadar azalsın diyor.
Demek ki buradaki n yerine iki gelmesi lazım. Yani iki tane değişecek ki ikiler gitsin ve sonuç olarak h bölü pi kalsın. iki tane değişmesi demek dörtten ikiye inmiş olabilir. Sonra da buradan buraya inmiştir. Yani böyle bir yol çizmiş olabilir. Ya da önce buradan buraya inmiştir, sonra da buradan buraya inmiştir. Ama iki tane değiştiği yer neresi? Burası ve burası. Şimdi bunları, bu inişleri yaparken yayılan fotonların enerjisini nasıl buluyoruz? Buranın enerjisi ve buranın enerjisinin farkı on iki yetmiş beş ile on yirminin farkı iki nokta elli beş yapar. Yani dışarı yayılan fotonun enerjisi budur. Ya da buradan buraya inerken de sonuçta iki fark var. on iki nokta birden sıfıra, burada yapılan ışımanın enerjisi de on iki nokta birdir. Şıklara bakacağız. on iki nokta bir varsa da olur. Çünkü sonuçta iki tane seviye değişti. Ya da iki elli beş varsa da olur. Şıkları incelediğimizde iki elli beş cevabımız D şıkkı. Hidrojen atomuna ait bazı spektrum çizgileri şekildeki gibidir. P R S ışımalarında elektronların açısal momentum değişimleri delta L P, delta L R, delta L S oluyor. Buna göre bunlar arasındaki ilişki. Şimdi açısal momentum neydi? N çarpı H bölü iki pi'ydi. Dolayısıyla buradaki N ne kadar çok değiştiyse açısal momentum o kadar çok değişmiştir. Şimdi P'ye baktığımda beşten üçe iniyor. Yani iki değişmiş. Dolayısıyla N yerine iki yazıyorsun. Değişim bununla orantılı. R'ye baktığında dörtten bire inmiş. Yani üç seviye inmiş. Dolayısıyla daha fazla bir değişim var. Şimdi buradan buraya baktığında üçten bire, yani buradan buraya ne kadar? iki değişmiş. Demek ki açısal momentumu iki seviye azalmış. Dolayısıyla sıralamayı yaptığımızda R'deki değişim herkesten fazla oluyor. Delta L R büyük oluyor. P ve S de birbirine eşit. R büyük, P S eşit. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Çünkü açısal momentum değişimini biz bu formülle buluyoruz. N bir kez değişmişse e, haliyle H bölü iki pi kadar değişmiş oluyor. Ama N iki kere değişmişse iki tane H bölü iki pi kadar değişmiş oluyor. Yani değişim iki kat oluyor. N üç ise üç tane H bölü iki pi kadar değişmiş oluyor. Hani değişim daha büyük oluyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Geldik bu videonun son sorusuna. Temel haldeki hidrojen atomu on üç nokta sıfır altı elektron voltluk enerjili fotonla uyarılıyor. Dolayısıyla direkt nokta atışı. Yani buradan alacak, direkt buraya çıkartacak. Buraya çıkartma şansı yok. Elektron olsaydı buraya çıkartmış olabilirdi, buraya çıkartmış olabilirdi, bura olabilirdi, bura olabilirdi. Elektronda diyoruz ki gücümüz buraya kadar yetiyor. O zaman burada, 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 burada olabilir diyoruz. Ama fotonda nokta atışı olduğu için kesinlikle diyoruz buradan alacak, buraya çıkartacak. Başka ihtimal yok. Uyarılan atom aşağıdaki ışımalardan hangisini yapamaz diyor. Şimdi atom uyarıldıktan sonra buradan buraya inerken bir ışıma yapabilir. Buradan buraya inerken yapabilir. Buradan buraya inerken, buradan buraya inerken yapabilir. Bir sürü ihtimali var. Mesela buradan direkt buraya inip sonra da direkt buraya da inebilir. Yani biz buradaki farkların hepsini kontrol etmemiz gerekiyor. Şıklardan gideceğiz. Mesela on iki nokta birlik bir ışık yayabilir mi? Hemen bakıyorum. Eğer buradan buraya bir atlama gerçekleştiyse, yani üçten bire atladıysa bak on iki bir ile sıfırın farkı on iki nokta bir yapıyor. Enerjisi on iki nokta bir olan bir foton yayabilirsin.
on nokta ikiye bakıyorsun. Demek ki şuradaki adımı kullanıyorsan on nokta ikiden sıfıra indiğin için böyle bir ışıma yapmış oluyorsun. Bu da doğru. sıfır altmış beş. Aralarında sıfır altmış beş fark olan var mı diye bakıyorum. Bak on iki yetmiş beş ile on iki on arasındaki fark sıfır altmış beştir. Yani şuradan şuraya inerken yaptığın ışımanın enerjisi sıfır altmış beştir. Bu da var. iki nokta elli beş var mı? Bakıyorum. on iki yetmiş beş ile on nokta iki arasında bak. Şurayla şura arasındaki fark iki nokta elli beştir değil mi? Dolayısıyla buradan buraya atlamış olamaz mı? Yani mesela şöyle bir yol izlemiştir. Önce buradan buraya inmiştir. Sonra buradan buraya inmiştir. Sonrasında buradan buraya inmiştir. Yani böyle bir ihtimal tabii ki de var. Dolayısıyla şu inişi yaparken bu kadar enerjili bir foton ne yapacak? Yayınlayacak. Yani bu ihtimal de var. Ama on üç nokta altılı bir şey yayınlama şansı yok. Çünkü oraya çıkmadı ki. Zaten oraya çıkarsa iyonlaşıyor. Yani atomdan ayrılıyor. Dolayısıyla geri dönme şansı yok. Böyle bir şey yapma ihtimali yok. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı. Bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda ne yapacağız? Atom altı parçacıklar ve radyoaktivite konusuna geçeceğiz. O videoda görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.